Herkese merhaba. Selamlayalım mı çocuklar?
Herkese merhaba.
Evet, dayınızın arabasının arkası çocuk kreşi gibi.
Merhaba. Самолет.
İbrahim.
Самолет.
İbrahim.
Да, самолет.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Evet, biz bugün nereye gidiyoruz? Bugün ben kendi dayıma gidiyorum. Evet, geldik, dayıma vardık. Çocuklar iniyor. Ay inanamıyorum, benim çocuklara bakar mısınız? Efe neredesin Efe? Kız buraya gel.
Koysun onu şeye. Çekme.
Bu benim dayımın,
İnternette görsənəcək seni.
ikinci kızı değil. Evet, geldik, içerideyiz. Benim neneciğim. Nenemi görmeye geldik. Gel nene.
Hə.
<laughs> Evet, burası dayımın bahçesi.
Buna bak, buna bak hele. Buna bak.
Vay vay, meyvelere bak.
Ha meyveler.
Bu benim dayıcığım. Dayıcığım, yakışıklı dayım. Evine geldik.
Teşekkür, hoş geldiniz.
Rica ederim, ne demek. Seve seve geliriz. Burada meyveleri de yeriz. Neler varmış neler.
Bu benim şubamdır bak. Bu benim
Vay. Aa, civciv varmış.
Ne kadar tatlı.
Ha, bak.
Ay civciv var.
Ay ay sen çok
He. Toyuğa yakın gitme ha, toyuq vurur adamı.
Ay.
Ne?
Efe tavuğa yaklaşma, tamam mı?
Toyuğa yakın gitme, toyuq vurur ha.
Civcivleri var diye bizi ısırır.
Ha.
Tık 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 tık. Sienna işte bu tam videolar.
Sırrı bize bir şey olmuyor ki.
Ay Allah, çocuğumun saçlarına bak. Kızım bu ne hal kızım? <laughs> Bu ne hal?
Kim yığdı bu uzaylı saçını?
<laughs> Ay inanamıyorum. Vay vay vay.
CHP
Narlarmış bu.
No.
Diyor ki başında tacı olan meyve hangisi? Tabii ki de narmış, değil mi?
Nar, nar, nar.
Meyvelerin kralı.
Evet, meyvelerin kralı.
Ha, meyvelerin kralı orada da var ha.
Aa, tavuklar var burada, dur dur. Civcivleri de var burada. Efe yaklaşma, tamam mı?
Güllere bak, bu gülden çok idi hamısını koparttım tulladım ha.
Durun. Aa, vay vay vay, ne güzel.
Çünkü orada var idi, oranın zeytin, bak zeytin de var bak.
Aa, zeytinler de var.
Bu da biberler getirip bak, biber de var bizim bak.
Ana.
Buna bak, biberlere bak.
Aa, bak biberler.
Bak bu biber.
Organik organik valla.
Ha.
Aa, üzümlere bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Şimdi burası Ramanı değil denilen yer var. Mesela şöyle İstanbul'un Şile'si. Öyle düşünelim. Bu da Bakü'nün Ramanısı. Ha. Ay ben kaldım burada. Dayı bunlar yemelidir.
Ha ha.
Bakalım nasıl bir şeymiş.
Bu ne?
Sen de kopat ye, kopat ye. Bizim
Bu ne bir söyle.
Oy oy oy.
balık.
Yalnız tadı çok güzel.
Sen de yiysen.
Ekşi, organik.
Koç.
Ekşi. Nereye, nereye? Orada kuşlar var da oraya götürüyor. Yem mi vereceksin dayı?
Они сейчас полетят.
Ha orada.
Смотри, у него брюки синие.
Çekilin koy gelsin.
Bir şey söyleyeyim, 2 saatte burada bekliyoruz o kuşlar oradan çıksın çıksın diye. Ha çıkacak ha çıkacak, çıkamadı. Biz de böyle çektiğim videoları izliyordum böyle. Bir baktık ki uçtu hepsi. <laughs> Bir bakalım, evet, ay gökyüzünde uçuyorlar vallahi.
Bak.
Merve versene bana. Bunları videoya çekiyorum. Bir tane klip vermiyorlar. Tadı ekşi.
Çok tatlı ve ekşi.
Evet, tatlı ve ekşi değil mi Efe?
Turşu.
Turşu. Turşu Turane bir nedir bunlar Türk dilinde? Tutulmuş var ya. Tutulmuşa Türkler turşu değil. Biz yeni evlendiğimizde Gürkan diyor ki turşu da alalım mı, turşu da alalım mı? Diyorum ki turşu ne ya? Turşu turşu. Sonra gördüm ki tutulmuşa değilmiş turşu.
Aha. Nerede?
Aha, daha devamı var.
Ben koyayım. Merhaba.
Oo.
Oy.
<laughs> Bu da bacıoğlu. <laughs> Benden büyük olur maşallah.
Evet.
<laughs>
Bacım. <laughs>
Dayıcığım bizi kırmadı. Semaver çayı içeceğiz şimdi. Azerbaycan'da semaver böyle bu şekilde.
Kaynadı. Горячий, вот смотри, как горячий. Ах, старость не радость, где моя молодость?
<laughs> Где твой молодость? Day day.
Ah, can dermanıdır, can dermanı.
Hop hop.
Hop, abala.
Ben kaldım, ben kaldım.
<laughs> Davay, davay.
<laughs>
Bu счастлив.
Özde kendinden.
<laughs>
Wow, wow. <laughs> Burası rüzgarlı diye dedik ki eve yukarıya getireceğiz çayları döküp ama burada keyfimiz yerinde. <laughs> Sesimizi Vefa duydu yukarıdan ve geldi.
Bu dayımızın kızı.
Dayımızın ikinci kızı.
İkinci kızı.
Az o mənim çay mıydı? Ay bala, ay kız mən <laughs>
Yaxşı, bu sən də içmə, mən də içməyim.
Ay başladım gücünden soğutmuştum.
Soyuqdur, hamısı soyuqdur.
Qəndinlə heyf deyil, qəndlə çay, ayda.
Hə, deyib kəndlə içmək, hə.
Kendinden.
Ləzzət edir, hə, özü də ləzzət edir.
Bir də balaca belə bundan var. Ha.
Belə-belə qurtdum, qurtdum içirsən dayı. Bunun başqa bir ləzzəti var.
Yani yudum yudum. <laughs> Gurttum gurttum Turane.
Bir dənə də çay içeyim.
Dayım doymadı. Tekrar çay içiyor.
Ha, mən çaydan doymaz.
Mən də ikinci.
Ben çaydan doymaz. Ben burada bardak bardak deyip duruyorum. <laughs> Dayım da orada diyor ki bardak neyi diyorsun sen? Bardak derken neyi kastediyorsun? Dayım da Rusçayı çok güzel bildiği için bardak sözü Rus sözüdür ve onun da manası dağınık, düzensiz demektir.
Да, видишь, когда?
Ben de burada bardak deyip duruyorum. Dayım da böyle işaret yapıyor ki ne diyorsun sen?
А что стакан?
<laughs> Biz bugün dayımızın evine geldik. Kapısını bize açtı, güzel ağırladı. Çok teşekkür ediyorum dayıcığıma. Allah herkese sevdikleriyle birlikte her zaman güzel zamanlar geçirmeyi nasip etsin. Sofrasını bol etsin. Evinden de her zaman huzur dolu günler yaşamayı Allah'ım herkese nasip etsin inşallah.